Pardon, bakabilir misiniz acaba?
Tabii.
Ayşe Hanım'ın odasında bazı alanların dezenfeksiyonu yapılması gerekiyor. Öncelikle etajerin tüm yüzeylerinin dikkatlice dezenfekte edilmesi gerekiyor. Ardından da monitörün ve yemek masasının da dezenfekte edilmesini rica ediyorum. Çünkü bu alanlarda bulaş riski taşıyan temaslar söz konusu oldu.
Tabii hemşire hanım, dezenfeksiyon ve temizlik yaparken dikkatli olurum.
Teşekkür ederim. Ayşe Hanım, iyi misiniz?
Çok ağrım var.
Neresi ağrıyor tam olarak?
Öksürüklerim de arttı. Pansuman yaptığınız yer çok ağrıyor. Ağrı çok şiddetli hemşire hanım.
sıfır ile on arasında kaç puan verirsiniz?
on puan veririm.
Ben size hemen bir ilaç hazırlayıp kalçana enjeksiyon yapayım o zaman.
Ah, teşekkür ederim.
Tamam, görüşmek üzere. Evet Ayşe Hanım, ilacınızı hazırladım. Şimdi size ilacınızı yapayım. Uygun bir pozisyona getiririm sizi Ayşe Hanım. Duvara doğru dönün lütfen, yan dönün. Ben de size yardımcı olayım.
Teşekkür ederim.
İşlem tamam.
Teşekkür ederim hemşire hanım. Gerçekten ilginiz için minnettarım.
Rica ederim. Birazdan ağrınızı değerlendirmek için tekrar geleceğim.